Merhabalar değerli izleyiciler. Kombimizin bakımını yaptık. Kombimizin genel bir bakımını yaptık. Hatta bir arızası vardı sıcak suyla ilgili. O arızayı giderdik. Şu anda petek temizliğimize başladık değerli izleyiciler. Petek temizliği yapıyoruz. Değerli izleyiciler, kesinlikle yılda bir kez kombi bakımı, yılda bir kez ise petek temizliğinizi ihmal etmeyiniz. Kesinlikle yaptırınız. Değerli izleyiciler, yani kesinlikle peteklerin içinde bulunan tortu, çamur, kireç kombinin içinden geçerken zorlama yapar. Ya filtre kısmını doldurur, devir daimi zorlaştırır. Peteklerinizin üstü sıcak olur, alt tarafı ise ılık olur. İsterse dereceyi yüksek getirin, yani elliye de getirseniz, altmışa da getirseniz ısınamazsınız değerli izleyiciler. Kesinlikle değerli izleyiciler, dediğim gibi az önce de bahsettim. Kombi bakımı ihmala gelmez. Yani değerli izleyiciler, kombimizin bakımını yaptık. Arızası vardı, arızasını çözdük. Petek bakımına geçtik. Petek temizliği yapıyoruz şu an.
yedi tane peteğimiz var. Bütün petekleri kapattık. Bir peteği açtık. Devir daimli temiz etmiş olduğumuz peteği kapatıyoruz. Diğer peteği açıyoruz. Sırasıyla böyle devam ettireceğiz. Bu, bu da bizim işte yaklaşık bir buçuk saatimizi alabiliyor. Temizledikten sonra peteklerin tek tek havasını alıyoruz. Kombimizi çalıştırıyoruz. Petekler açık iken şu an temizlikten sonra test edip kombi kullanıcısına teslim ediyoruz. Değerli izleyiciler, bir sonraki videomuzda diyorum buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sosyal medya sayfalarımıza Instagram olsun, YouTube olsun veya TikTok'taki bütün sosyal medya sayfalarımıza desteklerinizi bekliyoruz. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.